Şimdi o zındık çıkmış ne diyorsun adına işte adı lazım değil efendim Selefi Vehhabi zındığı işte geçen parayla da TT yaptılar bilmem ne bir şeyler. Konuşuyor. Ne konuşuyor? Kendi sesine kendisine. Şöyle bir zındıklık olabilir mi? Ya bu adamlar nasıl Müslüman ya? Hocamız dedikleri adam bana muhbir müfteri deyip de hocamız diye tuttukları adam şu andaki yeni haftalık ses kaydında ne diyor ne diyor siz nasıl peygambere inanmışsınız be diyor ki peygamberi aracı yapmakla lat putunu aracı yapmak arasında fark yoktur Hi! keburat kelimeden tıkırıcı bir nefain ağızlarından çıkan ne büyük söz gökler yere iner ya bezındık Lat putu, Allah'tan başka tapılan put, pislik, ritsüm min ameli şeytan, şeytan ameli pislik diyor Kur'an. Vel ensab, ensab, nasab, dikili put. Diyor ki Resulullah'ı aracı yapmakla lat putunu aracı yapmak arasında fark yoktur. Yuh! Aman ya Böyle bir şey insan bir müslüman zerre kadar imanı olan peygambere nasıl diyebilir ya? Peygambere tapmakla puta tapmak arasında fark yoktur dese ben de imzamı koyarım. Çünkü Allah'tan gayrısına tapmak şirktir. Ama aracı yapmak diyor. Ya Resulullah aracı ben mi yaptım? Allah yaptı. Men yutur resul fekade Resulüme itaat eden bana itaat etmiştir. Sadece Kur'an'la ilgili olsaydı Resul'e itaatın manası kalmıyor ki. Zaten Kur'an'a tabi olun diye bütün ayetlerde var. Bir de Resul'e itaat diye bir mefhum niye çıkarıyor Allah? Kul atıyor Allah atıyor Resul. Habibim Allah'a itaat edin. Resul'e de itaat edin. E Allah'a itaattan sonra Kur'an'da Allah'ın vahyi Resul'e itaat da müstakil bir konu değilse ayrıca itaat gerekmiyorsa o zaman Resul'üme de itaat edin. Resul'üme de. Atı farfiyle. Niye resulüme de itaat edin desin yani? Allah neymce etmedi. Ama resulüme de itaat edin. Çünkü benim aracım odur diyor. Ve men resul ne verdiyse onu alın. Ve <laughs> men Onun yasak ettiğini bırakın terk edin. Ve men fe ma Sana itaatten yüz çevirene seni bekçi göndermedik. Bırak cehenneme kadar yolu var buyuruyor. Hepsi ayet. Bütün Kur'an Allah'a itaat bir yerde tek zikredilmiyor. Hemen peşine Resul'e itaat. Onlarca ayet kerime var. Allah'a itaat. Neyse Resul'e Resul'e itaat. Rasule, aracı ben mi yaptım? Ya ilezine amenü Ey iman etmiş kullar. Al sana Maide Suresi ayeti. Allah'tan sakının, haramlarından kaçının. Ve hu ile il vesile. Sizi Allah'a ulaştıracak vesile arayın diyor. Aracı diyorsun değil mi zındık? Vesile kelimesi karşılığı ne? Vasıta. O da Arapça. Türkçesi aracı. Kim emretti şimdi bana Allah Allah'a ulaştıracak vesile arayın? Vesilelerin en büyük Muhammed Mustafa değil midir sallallahu aleyhi ve sellem? Ondan büyük vesile mi olur? Ondan büyük aracı mı olur? Kur'an'ı o getirdi, sünneti o getirdi. Onu devreden çıkaran kafir olur. Aracı yapmak diyor. Yani onun yüzü sürümetine istemek. Ya Adem Aleyhisselam kafir mi oldu? Yatputuna mı taptı? Bukhari Müslüm ayarında onların şartlarına haiz olan müstedrekte ve daha birçok kaynakta sayı hadis-i şerif. Hadis-i sahül-i isnat. Ala şartı şey Bukhari Müslüm'ün şartlarını yerine toplamış, ihtiva etmiş. Sayı hadistir diyor hakim. Koca muhaddis. Bu hadiste diyor Muhammed'in hakkı için hatırı için beni affettir Adem Aleyhisselam ya. Sen nasıl peygamberlere puta tapıyor şirk diyorsun Adem Aleyhisselam'a ya. Ondan sonra aracılık şefaat bu Resulullah'a verilmiş. Hesayen yebaseke rabbuke makam mahmuda. Gece teheccüde devam et. Seni Rabbin makam Mahmud'a yükseltecek diyor. Gönderecek çıkaracak. Makam Mahmud ne? Aracılık makamı bütün hadislerde söylüyor şefaat makamı. Kıyamet günü ilk şefaat makamını aracılığı ben yapacağım diyor. Bütün peygamberler birbirine gidecek. İnsanlar Adem Aleyhisselam'a gidecek. O İbrahim Aleyhisselam'a yollayacak. O Adem, Nuh Aleyhisselam'a yollayacak. Adem Aleyhisselam, şey, Nuh Aleyhisselam'a, o İbrahim Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a, En sonunda bana gelecekler. En eleha en eleha. Şefaat bana aittir. Niye bana en önce gelmediniz diyeceğim diyor. Bukhari Müslüm hadisi. Bukhari Müslüm. Makamı mahmut şefaat makamı, aracılık. Şefaat ne demek? Aracılık. Ne konuşuyorsun ya? Bir de bir tutam sakalından utan diyorsun bana ya. Sen sakalından utan. Allah Resulü'ne aracılığını lat putuna eş tutuyorsun ya. Sana Müslüman diyen nasıl Müslüman olacak ya? Sana hoca diyen nasıl Müslüman olacak ya? Resulullah'ın aracılığını sallallahu aleyhi ve sellem. Peki vesile. Yüzü hürmetine. Resulullah kendi istedi. Tirmizi hadisi. Say hadis. Kütüb-i Sitte, Osman İbni Hüneyf geldi radıyallahu anh dedi, Gözüm ama ya Resulallah. Bana dedi bir dua öğretir misin benim gözlerim açılsın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, git iyi tilmi zat, git abdest yerine bir abdest al. Ondan sonra şu dua yap. Allahümme inni eselüke ve teveccü uleyke bi nebiyyi nebiyyi rahmeti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muhammed. İnni teveccühü bike ila Rabbi fi haceti ya deli tukda. Allahümme fe şeffi'u fiyye ve şeffi'ni fi nefsi. Sahabe-i diyorlar ki, geldi, yanımızda gördük, ondan sonra e, gitti abdest yerine, ama gözü görmüyor hiç. O abdest almış, dua okumuş, birazdan geldi, birazdan, kaç gün sonra değil, abdest aldı, oradan geldi, gözleri cam gibi görüyor. sabah anlatıyor bunu, cam mescitte olmuş, özel bir olay değil. Bu duada ne öğretti? Ey Allah'ım ben senden istiyorum, ama rahmet peygamberi Muhammed'in hatırı için onun yüzü sürmetine sana yöneliyorum. Ondan sonra da bana seslen diyor. Gel de yanıma seslen demiyor. Abdest yerinde. Ey Muhammed ben senin hatırınla Rabbime yöneldim. Bu ihtiyacımın giderilmesi için. Ey Allah'ım onun bana şefaatini kabul et. Benim de kendime yaptığım duamı kabul et. Kendi hakkımdaki şefaatimi de kabul et. Dediği anda gözü açılı geldi adam. Yok efendim diyorlar ki bu peygamber hayattaykenmiş. Ya bu gözünü açan adamın peygamber değil ki Allah açıyor zaten. E bu dua devam ediyor. Sonra Osman bin Nevin başına başka bir olay geliyor Hazreti Osman zamanında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edeli 13-14 sene olmuş. E yine bu duayı okuyor Hazreti Osman'la hemen işini görüyor. Ama yine Resulullah sesleniyor Resulullah kabrinde. E Bilal bin Haris sahabeden meşhur. Meşhur Bilal Habeşi değil. Bilal bin Haris e geliyor kabrin başına kuraklıktan ümmetin helak oldu ümmetin için Allah'tan yağmuru su istediyor uyanıkken kabre söylüyor hemen gece rüyasına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülüyor git Ömer halife o zaman Ömer radıyallahu anh'a söyle ki niye yağmur duası milleti çıkartmıyor ben Ömer'i uyanık bilirdim niye bu kadar gevşeklik yaptı Hazreti Ömer şaşırıyor kalıyor hemen üzülüyor e, ağlıyor süzüyor hemen topluyor insanları yağmur duası bu çok meşhur bir hadis Say hadis. Ya Bilal İbni Haris gidiyor Allah'tan su iste diye kabrine söylüyor. Çirk kafir mi oldu haşa? Osman İbni Nev kafir mi oldu Osman hatır için? Ya Muhammed diye uzaktan seslen. Vefatından sonra seslen. Bütün sahabe geliyorlar da hidayet ediyorlar. Sen ne konuşuyorsun ya? Neymiş? Çübbeli hiçbir delil söyleyemezmiş. Bu kadar rahat okuyorum sana. Ülâkellezîne edûne ebtegûne ile rabbîmül vesîlete eyyûm ercûne rahmetû ve İsra suresi. Melekler bile diyor bana kavuşmak için vesile ve aracı ararlar diyor. Melekler de mi gavur oldu sana göre? Ondan sonra en açık delili okuyorum şu anda. İza semi'tumul müezzin fekulu misle ma yekul. Sümme sallu aleyhi ise devam ediyor. Sümme selullâhe liyel vesilete. Ezan duası ya. Hepiniz biliyorsunuz. Allah Rabbi Hazreti Nâhutu Teâmi Seyyidina Muhammeden'in vesilete Hepimiz gavur mu oluyoruz her dakika bunu okur. Ya Rabbi Efendimiz Muhammed'e vesile ver. Ne demek vesile? Aracılık. Zaten vermiş de sen bu duayı okuyunca şefaat kazanıyorsun yani. Zaten Allah verdiğini Kur'an'da söylüyor. Bak vesile, aracılık. Kendisi Resulullah diyor ki tüm meselü vesilete. Müezzini ezan okurken işittiğiniz zaman onun dediğini tekrar edin. Sonra bana salavat okuyun Allah'ım salli aleyhi ve sellem Muhammed ve ve sellem. Sonra benim için vesile isteyin. Vesile sizi kurtarmam için dünya ahiret aracılık. Vesile vasıta aracılık. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize beş vakit ezanda aracılık istememizi kendisi için dua etmemizi emrediyor. Bu hadis sahi müslim. Göya buhari Müslüme inanıyorlar bunlar. Müslim beş vakit aracılık istetiyor. Sen de kalkıyorsun diyorsun ki ondan sonra efendim peygamberi aracı yapmakla lat putunu yapmak farkı yoktur diyor. Vay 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 vay. vay. Anlayın Selefi Vehhabilerin ne zındıklık o izlere itikatlar oldu. Ben boşuna mı konuşuyorum bunlar için ya? Ben delilsiz konuşmam. Delilim yokmuş. Sabaha kadar delil sayarım. Senin andacak ilmin var mı? Onu söyle. Bütün kaynaklan sayarım sana. Ondan sonra, Efendimiz sallallahu aleyhi kendisi Fatıma binti Esed annemizin Hazreti Ali Efendimiz'in annesi Ebu Talib'in eşi, Efendimiz'in yengesi ona baktığı için, çocukluğunda evinde e, hizmet ettiği için annemden sonra annemdir buyurdu. Kabrine girdi, Medine'de defnetti. Önce kendi yattı. Sonra çıkarttı üstündeki hırkayı. Ona kefen olarak bir kat daha sardı, bereket olsun diye tak teberrük, bereketlenmek, hırkay şerif, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hırkasını öpmek, ziyaretler bunlar. Hepsi say Hırkasını sardı. On sonra ne dedi? Allah mağfirli yiyyumi Fatıma, ya işte Fatıma bin Tesed, annemi affet. Bi hakkı nebiyyike vel enbiyai kabli. Senin peygamberin, Muhammed kendisi diyor, peygamberinin hakkı için Benden önce geçen peygamber, e kendinden önce geçen peygamberler ölmemiş, mi? ölmüşler. Ölmüşün kıymatı, hatırı, hürmeti kalır mıymış? E kalbaz olur mu ya peygamberlik mi çekildi aldı? Benden önce geçen nebi'ler hakkı için. Hakkı ne demek? Hürmeti işte yüzü suyu dedikleri Türklerin bu hakkı, hatırı yani. Senin nezdindeki değeri, şerefi için. Bu ne olacak? İbn Mace hadisi. Ya İbn Mace hadisi bir insan evden çıkarken bu dua kursa diyor. E, bir hakkı salihine ve bak ve bir hakkı memşaya azalek. Ya Rabbi diyor işte senden isteyenlerin, dua edenlerin hatırı için. Benim bu camiye at attığım adımların hakkı için. Yani senin bile Allah'a dua eden bütün müminlerin bile Allah katında bir hatırı hakkı var da e senin camiye attığın adımların amelinin bir hakkı hatırı var da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin alemlerin efendisi, peygamberlerin en faziletlisinin nasıl aracılığı hatırı yok ya? Allah diyor ki vesile arayın. Ben Allah'a bakarım, Kur'an'a bakarım, hadis-i şeriflere bakarım. Muhammed İbni Abdülvehhab zındığının, melununun tamam mı? Yoluna uymam. On binlerce yüz binlerce alimin evliyanın kanına, ırzına, namusuna girmiş şerefsizin, kitapsızın yoluna uymam. Ben Muhammed İbni Abdillah İbni Abdülmuttalib sallallahu aleyhi ve sellem kainat nefese tabi olur. Ne konuşuyorsun? Onun için deliller ortadadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in fazileti ortadadır. Vesile makamı ortadadır. En büyük vasıta Allah'la aramızda odur aracımız odur, şefaatçimiz odur, önderimiz odur, rehberimiz odur, kaidimiz odur, sancaktarımız odur. Mahşerde Allah'ımıza sancağı altı haş olacağımız nebi zişanımız odur, odur, odur. Selefiler, Vehhabiler çatlasa da patlasa da biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi Allah ile aramızda en büyük vesile, vasıta ve aracı olarak kabul ediyoruz. Çünkü Allah'ımız bize emretmiş. Habibine fettebiyonu yuhbibkümullah. Bana tabi olursanız Allah sizi sevecek. Ona uymayanı ben sevmiyorum Allah buyuruyor. Onu size aracı göndermişim buyuruyor. Onu makam Mahmud'a aracılık makamına yükselteceğim buyuruyor. Niye buyuruyor o zaman? Şefaat makamına yükselteceğim niye vaat ediyor o zaman? Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i aracı yapmayanların İslam'dan nasibi yoktur. Şirkten nasibi çoktur. Bize şirk ithamını yapanlar, peygamberi aradan çıkaranlar, aracılığı inkar edenler, Risaleti inkar etmişlerdir. Allah onları da hayırla ıslah eylesin. Çıkmayan candan ümit geçilmez, hidayet eylesin. İstikamete irşad eylesin, hidayete irşad eylesin. Çoluk çocuklarını da, karıları var, çolukları var, çocukları var dünya üzerinde yüz binlerce, milyonlarca var. Türkiye'de de bayağı bir on binlerce var. Allah onların hepsini hidayet eyle Ya Rabbi. Döndür Ya Rabbi. Resulullah'ın aracılığını kabul ettir Ya Rabbi. Şefaatini kabul ettir Ya Rabbi. Onlara da iman nasip eyle, hidayet nasip eyle Ya Rabbi. Biz bedduacı değiliz. Sen fazl-ı ile cümlemize el itikadı üzere, Habibin sallallahu aleyhi ve sellem hakkında nelere inanmamız, onun şanı, şerefi, fazileti hakkında neleri bilmemiz ve inanmamız gerekiyorsa, o itikad ile mücehhez eyle, müzeyyen eyle ve vefatımıza kadar bu itikadle yaşayıp hüslü istikametle, hüsnü akıbetle, hüsnü hatimeyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatleriyle, iman selametiyle onun yanımıza gelerek imanımızı kurtarmamız için aracı olmasıyla ve kabirde de bu zat kimdir diye sorduklarında gösterdi. Hepsine Bukhari hadisi ya. Bu benim ne Resulüm, Nebi Zişan'ım diyebilmeyi bizlere nasip ve müessereyle امين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم